Arkadaşlar, ben MLP Flystar kanalından Flystar nereden çıktı? Sunset Shimmer. Evet arkadaşlar, bugün adım değişecek. Benim adım, evet. Kanal adımız. Kanal ponimiz bu olacak. Ben dün kuzenime sordum. Dedim ki bana en çok yakışan pony kim dedim. Saydım bütün bende olan ponileri. Dedi ki Sunset Shimmer sana daha çok uyuyor dedi. Yani onun davranışları sana birazcık daha benziyor dedi. <laughs> Yani sen pony'yi daha çok önemsiyorsun falan dedi yani. Ben bunu daha çok önemsiyormuşum. Evet, gerçekten de öyle. Neyse arkadaşlar, yani adımız MLP Sunset Shimmer TV eklesem mi? Evet, ekleyeyim. MLP Sunset Shimmer TV olacak. Adımız bu yani. Bu sefer hiç değiştirmeyeceğim. Adımız bu kalacak. Flystar olmayacak yani. MLP Sunset Shimmer TV. Neden? Çünkü ben Sunset Shimmer'ı çok seviyorum. Çünkü ben en çok boynuzlu ponileri seviyorum nedense. Boynuzlu poniler daha güzel oluyor. Kanatlı poniler sadece uçabiliyor. Boynuzlular ise daha güzel oluyor. Neyse, işte adımız MLP Sunset Shimmer TV olacak. Ben bu ismimizi Google Plus'tan değiştireceğim ve profil fotoğrafımız da değişecek. Bunu bilin yani. Bizi MLP Sunset Shimmer TV olarak tanıyacaksınız. Diğer Sunset Shimmer, MLP Sunset Shimmer TV olan kanallar da benim de. Örneğin şöyle neon bir resim vardı. O da benim. Sonra normal Sunset Shimmer'ın bir resmi vardı. MLP Sunset Shimmer kraliçesi vardı ya. Onun resminin aynısı benim resmimde. Ama benim 26 abonem olmuş. Size çok teşekkür ediyorum abone olanlara. Burada 3 abonemiz olmuş arkadaşlar. Lütfen aboneleri birazcık yükseltelim. Şimdiki abone 10 abone. Sonra 20, 30, 40 falan gelecek yani. Ben diğer kanalımdan daha fazla abone yapmaya çalışacağım. Yani ara sıra hafta sonları. Yarın benim sınavım var. Gıcık, çok saçma bir sınav. Ronaldo'nun hayatıyla ilgili bir şeymişmişmiş. Beden sınavıymış. Neyse. Boş verin. İzlediğiniz için teşekkürler. MLP Sunset Shimmer TV adlı kanala abone olmayı unutmayın. Bye.